Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Arapça Türkçe cümle çeviri çalışmaları dersimize tekrar hoş geldiniz. Bugün on dördüncü dersimizi icra ediyoruz. Ve her zaman olduğu gibi bir önceki dersimizde sorduğumuz çeviri sorusunu birlikte cevaplayarak dersimize başlayalım. on üçüncü dersimizde size şöyle bir cümle yöneltmiştik. Ehuha zu ilmin ve edebin. Kelimelerin anlamlarına bakacak olursak, ehuha onun erkek kardeşi, kastettiğimiz o kişisi müennestir. Yani o kızın ya da o kadının erkek kardeşi zu ilmin, zu sahip olma anlamındaydı. İlim sahibidir ve edebin, edep sahibidir. O zaman nasıl bir çeviri yapacağız değerli arkadaşlar? Sizlerden yine bir önceki dersimizin yorumlar kısmına öneriler geldi. Çevirimiz şu şekilde olmalı. Onun kardeşi ilim ve edep sahibidir. Evet. Onun kardeşi. Burada onun ifadesini dememişiz. Kardeşi dememiz kafi. Ama şöyle diyebiliriz. Ehuha, onun erkek kardeşi, bu şekilde de söylenebilir. Onun kız kardeşi deseydik uhtuha olacaktı. Evet. Değerli arkadaşlarım, on dördüncü dersimizde karşımıza çıkacak olan cümle çevirilerini birlikte analiz edelim. İlk cümlemiz şu şekilde. Kata'a el-fellahune hâzihi şecera. Kata'a kesti, böldü anlamındadır. Men kata'a el-fellahun, çiftçiler. Baktığınız zaman vav ve nun çoğul olmuş. Fellah sözcüğü Arapçada çiftçi demektir. Zira muzari' sözcüğü de yine çiftçi anlamına gelmektedir. Hatırlatalım. Peki çiftçiler neyi kestiler? Hâzihi şecera, bu ağacı diyoruz. Toparlayacak olursak cümlemiz şu şekilde olmalı. Çiftçiler bu ağacı kesti diyebiliriz. Bir sonraki cümleyle devam edelim. Zaleme el-agniyâ'u hâulâ'il fukara. Evet, iki tane e, cemi sözcüğümüz var. Biri gani'nin çoğulu. Gani zengin, agniya zenginler demektir. Cümlede fail konumundadır. Baktığınız zaman sonunda bir damme var ve bu öznelik alametidir. Ee, diğer çoğulumuz ise fakir sözcüğünün cemisi el-fukara demişiz. Elif lam, yani marife biçiminde bilinen fakirler anlamına gelmektedir. Fiilimize baktığımız zaman zaleme, zulmetti, haksızlık yaptı gibi bir anlam taşımakta. Haula ise bunlar, çoğullar için kullanılır. Toparlayacak olursak e, zenginler bu fakirlere zulmettiler, haksızlık yaptılar gibi bir anlam taşıyabilir arkadaşlar. Zenginler bu fakirlere haksızlık etti deyip bu cümleyi de tamamlamış oluyoruz. Yeni bir cümledeyiz. Şeraha el-hatibu hateyn el-ayeteyn. Şeraha açıkladı demektir. Şerh etti anlamında. El-hatibu hatip, konuşmacı.
Hateyn el ayeteyn ise hateyn, hâzeyn ya da hâzâ'dan başlayalım. Hâzâ bu demektir. Hâzâni bu ikisi cümlede nesne konumunda ise hâzeyni olacaktır. Aynısını müennes için düşünecek olursak hâzihi bu anlamındadır. E, hatani bu ikisi, hateyni nesne konumunda bu ikisi anlamına gelmektedir. Dolayısıyla cümlede ayetun yani ayet anlamına gelen ayet sözcüğü müennes olduğu için hateyn el ayeteyn bu iki ayet şeklinde bunu tercüme edebiliriz. O zaman cümlemiz şekillendi. Hatip bu iki ayeti şerh etti, açıkladı gibi bir anlam verebiliriz sevgili arkadaşlar. Dilerseniz tercüme önerimize bakalım. Hatip bu iki ayeti açıkladı demişiz ve bu şekilde bu cümleyi tamamlamışız. Bir sonraki cümleyle devam edelim. Medeha fiili methetti, övdü demektir ama eylem devam ediyor. Muzari fiille ya da geniş zaman olarak çevirebiliriz. Yemdehu el muallimu, öğretmen methediyor, övüyor. Kimi övüyor? Hâzeyn at-talibeyn, bu iki öğrenciyi diyelim. Bu iki öğrencinin erkek öğrenci olduğu e, belli. Hâzeyn ve talip sözcüğünden dolayı. Şayet bu iki kız öğrenciyi övdü ya da övüyor deseydik hateyn et-talibeteyn olmalıydı değerli arkadaşlarım. Sizler de burada videoyu durdurarak kendi çevirilerinizi yapıp kontrol edebilirsiniz. Şimdi ben çevirimizi aktarıyorum. Öğretmen bu iki öğrenciyi övüyor demişiz. Ve bu cümleyi de burada tamamlamış oluyoruz. Yeni bir cümle. Fekade el-veledu tilkel lu'be. El-veled, el-veledu. Bakınız harekede damme aldığı için cümlemizin öznesidir. Çocuk fakade kaybetti. Neyi kaybetti? Tilke onu. O, işte o anlamındadır. Uzaktaki bir şeyi göstermek için. Zalike işte o müzekker için. Tilke aynı anlamda müennesler için kullanılan bir işaret zamiridir. El-levbe ise oyuncak demektir. Çocuk o oyuncağı kaybetti diyelim. Peki çevirimizde nasıl aktarmışız? Buraya geçmeden önce sizin öneriniz varsa videoyu durdurabilirsiniz. Kendi çevirinizi hemen şimdi yapabilirsiniz. Ben öneriyi aktarıyorum. Çocuk o oyuncağı kaybetti demişiz sevgili arkadaşlar. Yeni bir cümle. Taba'a el-muellifu hâzel kitâbe fî matba'atina. Taba'a bizim Türkçemizde de var. Mesela fotoğrafın tab ettirilmesi ya da matbaa sözcüğü buradan gelmiştir. Taba'a baskı yani bastı anlamındadır. Mesela bir kitabın çıkarılması, tab ettirilmesi veya kitabın basılması kastedilmektedir. El-muellifu yazar demektir. Telif eden kimse. Hâzel kitap bu kitabı. O zaman şöyle bir şey ortaya çıktı. Müellif yani yazar bu kitabı bastırdı.
Nerede? Fi matbaatina. Sonda muttasıl bir zamir olan nahnunun nası var. Bizim matbaamızda bastırdı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Kendi önerileriniz varsa yine videoyu durdurabilirsiniz. Ben hemen çevirimizi aktarıyorum. Müellif bu kitabı matbaamızda bastırdı diyoruz. Evet değerli arkadaşlarım, yeni bir cümleyle dersimize devam ediyoruz. Tatlubu el maridatu hâze devâ. Cümleye baktığımız zaman talebe fiiliyle başlamış. Talebe istedi anlamındadır. Talep etti. Yatlubu muzarisi, tatlubu ise T harfiyle başladığı için değerli arkadaşlarım failin yani öznenin bir müennes olduğunu bize haber veriyor. Zira el marida kadın hasta demektir. Ee, buraya kadar cümle tamamlanmış oldu. Kadın hasta istiyor. Ne istiyor? Hâze deva, bu ilacı diyoruz. Arapçada deva ilaç demektir. Ee, şuna da değinmek lazım. Bizde ilaç sözcüğü Arapçadan gelmiş. Ancak Arapçada alece fiili tedavi etti anlamındadır. Tek başına ilaç sözcüğünü ele aldığımızda bu tedavi anlamına gelmektedir. Şimdi bütün bu unsurları toparladığımızda cümlemizin çevirisi şu şekilde olacaktır. Ee, kadın hasta bu ilacı talep ediyor anlamındadır ya da istiyor diyelim. Kadın hasta bu ilacı istiyor diyenler doğru bir çeviri yapmış olacaklar. Yeni bir cümleyle devam ediyoruz. Darabe ahuke hâzel velede. Darabe darbetti, dövdü demektir. Fail ehuke, ke sana ait demektir. Mesela ismuke dediğimiz gibi senin ismin, senin adın derken beş isimden biri olan eh sözcüğü ehuke diyemiyoruz. Beş isimden biri olduğu için vav'la ref edilecektir. Ehuke diye uzattık. Senin erkek kardeşin dövdü. Kimi? Hâzel velede, bu çocuğu diyoruz. Sade bir cümle. Senin kardeşin bu çocuğa vurdu veya onu dövdü gibi anlamlar taşımaktadır. Yeni cümleyle devam ediyorum. Şekera suyyahu ulaike saiqin. Şekera teşekkür etti anlamındadır. Es-suyyah, saih turist, suyyah bunun cemisi, turistler, gezginler anlamındadır. Ulaike tek başına onlar demektir ama kendisini niteleyen başka ne var burada bakalım. Ulaike saikin, saik şoför, saikin bunun cemisi, o şoförleri diyebiliriz. Dolayısıyla turistler ya da gezginler o şoförlere teşekkür ettiler gibi bir anlam çıkabilir. Sizlerin önerisi varsa buraya not alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yine yorumlar kısmına videoyu durdurarak farklı çeviriler yazabilirsiniz. Bizim önerimiz şu şekilde: turistler o şoförlere teşekkür etti diyoruz.
Yeni bir cümle. Raseme el fennanu hâzihi sura. Fennun sanat demektir Arapçada. Fennan ise sanatçı anlamındadır. Rasemel fennanu, öznemiz el fennanu damme ile burada belirlenmiş. Sanatçı çizdi, resmetti. Neyi? Hâzihi sura, bu görseli, bu fotoğrafı diyebiliriz ya da bu resmi diyebiliriz. Cümlemiz şu şekilde oluşacaktır. Sanatkar ya da sanatçı bu resmi çizdi diyoruz değerli arkadaşlarım. Yeni bir cümle. Rakibe hâzâni at-tabibâni seyyâretel is'af. Evet, rakibe bindi anlamına gelirken cümlemizin öznesi kimdir burada? Hâzâni at-tabiban. Bu iki erkek doktor ya da doktor bindi. Neye bindi? Seyyara, aracına bindi. El-is'af, ilk yardım. E biz bu iki, iki sözcüğü ilk yardım aracı yerine ambulans diyebiliriz. Seyyaretel is'af, ambulansa bindiler diyoruz sevgili arkadaşlar. Kendi önerilerinizi not alabilirsiniz. Bu iki doktor ambulansa bindi diyerek bu cümlenin anlamını da bu şekilde vermiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Yine gasale fiili daha önceki derslerimizde geçmişti. Yagsilu yıkıyor. Tagsilu yıkayan kişinin müennes olduğunu anladık. Tagsilu ulaikel hadimat. O hizmetliler ya da hizmetçiler yıkıyor. Neyi? El melabis, kıyafetleri, elbiseleri diyebiliriz. Kendi önerilerinizden not aldıysanız sevgili arkadaşlarım, aktarıyorum doğru çeviriyi. O hizmetçiler elbiseleri yıkıyor diyoruz ve bu cümleyi de bu şekilde tamamlıyoruz. Talebe fiili tekrar geldi. Yatlubu hâzel mutesevvilu. Mutesevvil, sail, sual eden, isteyen demektir. Yani dilenci anlamına gelmektedir modern Arapçada. Yatlubu hâzel mutesevvil. Bu dilenci istiyor. Musaadetek, senin yardımını diliyor, yardımını istiyor diyebiliriz. Sizin öneriniz varsa not alabilirsiniz. Çevirimiz şu şekilde olacaktır. Bu dilenci senin yardımını istiyor diyelim ve bu cümleyi de burada sonlandıralım sevgili arkadaşlar. Yine se'ele fiiline bakalım. Se'ele hâze tilmizu el muderrise. Hangisi özne burada? Muderris mi, tilmiz mi? Baktığımız zaman harekete damme alan fail el muderrise ise burada mef'ul konumundadır. Öğrenci hocaya sordu. Hangi hocaya? Hâze tilmiz. Bu öğrenci hocaya sordu diyelim. E, neyi sordu? An mev'idil imtihan. Sınav e, tarihini sordu. Mev'id randevu demektir. Vaat edilen tarih gibi bir anlam taşımaktadır.
Peki cümlemiz nasıl şekillendi sevgili arkadaşlar? Bir bakalım. Bu öğrenci öğretmene sınavın zamanını sordu demişiz ve bu cümleyi de bu şekilde tamamladık. Dehale ile devam ediyorum. Dehale haulâi tullâbu el mektebete. Haulâi tullâb, bu öğrenciler, öznemiz. Damme ile bakın hareket son. Ee, girdi. Bu öğrenciler el mektebete, kütüphaneye girdi. Bir başka cümlede kırtasiye anlamına da gelebilir. Bunu bağlamdan çıkaracağız. Bu öğrenciler kütüphaneye girdi diyerek bu cümleyi de sonlandırmış oluyoruz. Ve bugünkü dersimizde geçen tüm cümleleri bu şekilde tamamlamış bulunuyoruz. Peki bugünkü dersimizde çeviri sorumuz var mı? Elbette var. Cümlemiz şu şekilde olacaktır. Selime haulâ'ir rukâbu minel garaki. Tekrar ediyorum. Selime haulâ'ir rukâbu minel garaki diyoruz. Bu cümlenin anlamını da tercümesini de sizlerden bekliyorum değerli arkadaşlarım. Doğru çeviriyi yazdığını düşünenler yorumlar kısmına not alabilirler. Gelecek dersimizde ilk işimiz bu cümlenin çevirisini birlikte yapmak olacaktır. Değerli arkadaşlarım, katılımınız için çok teşekkür ediyorum. İnşallah gelecek derste tekrar görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselame ve fi emanillah.